Selamünaleyküm. Bugün miladi on yedi Cuma iki bin yirmi üç, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi altı Recep. Günün ayeti. Ehline, ümmetine namazı emret ve onda kararlı davran. Biz senden rızık istemiyoruz. Biz sana rızık veriyoruz. Sonuç da takvanındır. Günün hadisi. Kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi, bana en çok salatu selam getirendir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun kabul edildi. bin dokuz yüz elli dokuz Dönemin Başbakanı Menderes'i Londra'ya götüren uçak Gatwick kasabası yakınlarında düştü. bin dokuz yüz seksen dört İş yerlerinden işçi çıkarmak Sıkıyönetim Komutanlığı'nın iznine bağlandı. bin dokuz yüz doksan üç Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in bulunduğu askeri uçak Ankara Güvercinlik alanından havalandıktan kısa bir süre sonra Ankara Yeni Mahalle'deki P T T işleme merkezinin bahçesine düştü. Kazada Bitlis'le birlikte üç subay, bir astsubay ve bir P T T görevlisi öldü. iki bin altı Filipinlerin Güney Leyte bölgesinde meydana gelen toprak kaymasında bin sekiz yüz kişi hayatını kaybetti. iki bin sekiz Kosova Sırbistan'dan ayrılarak tek taraflı bağımsızlık ilan etti. iki bin on Birleşmiş Milletler misket bombalarının kullanılmasını yasaklayan uluslararası konvansiyona onay verdiğini açıkladı. iki bin on yedi iki bin on üç yılında ülkesinin bir İslam devleti olduğunu ilan eden Gambiya'nın lideri Yahya Jammeh Batı tarafından devrildi.